Değerli izleyenler, canlı yayınımıza hoş geldiniz efendim. Burası Önemli Seçim Özel'le karşınızdayız. Yine adaylarımızla konuşmaya, adaylarımızı tanıtmaya, onların görüşlerini, sorunlarla ilgili çözüm önerilerini anlamaya çalışıyoruz. Bugün ilk kez konuk edeceğimiz bir isim var. Yeniden Doğuş Partisi bir aslında farklı bir de yeni bir de mesaj veriyor adayıyla. Bu önemli siyasetimiz için. Bir akademisyen, spor kökenli bir akademisyen konumuz var. Şu anda zaten altyazıda izliyorsunuz. Yeniden Doğuş Partisi milletvekili adayı Figen Yaman Lesinger canlı yayın konumuz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Tabii uzun dönemdir Lesinger, Lesinger diye noktasında ama Lesinger hassasiyetinizi biliyoruz.
Evet.
Ben de vurgulamak istedim.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin, hayırlı olsun adaylığınız.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sayın Erhan Başkan, yani elbette adaylık sürecinizin başında hepimize sordu, yani Yeniden Doğuş Partisi'nin adaylık yani profiliyle ilgili. Yani siyasette bir farklı bir mesaj, yeni bir mesaj verilmek istiyor elbette ama ben sözü size bırakmak isterim. Adet yerini bulsun diye soruyorum. Herkese sorduk. Önce kendinizi çok az tanıtmak ister misiniz yayının başında?
Tabii ki. Öncelikle görüntümüzün ve sesimizin ulaştığı herkese sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Herkesi selamlıyorum. Kendimden bahsetmek gerekirse ben 1977 Konya doğumluyum. Uzun yıllardır Kıbrıs'ta yaşıyorum. Çünkü Hacettepe Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra, spor bilimleri ve teknolojisinden mezun olduktan sonra burada bir üniversitede Sağlık Bilimleri Enstitüsü'nde master'ımı, daha sonrasında da eğitim yönetimi ve denetimi anabilim dalında doktoramı bitirdikten sonra ünvanlarımı almaya başladım.
Evet.
Ve şu anda hala hazırda devam etmekte olan Kıbrıs Sağlık ve Toplum Bilimleri Üniversitesi'nde öğrenci dekanı ve Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'nun müdürü olarak görevime devam ediyorum. Uzun yıllardır akademisyenim. Yani 2003 yılından itibaren 23 yıllık bir akademisyenlik hayatım var. Bundan dolayı sürekli gençlerin içerisinde olmak aslında bana gittiğim yerlerde bu kadar genç bir yaşta milletvekili adaylığınızı koydunuz, nasıl bir duygu dedikleri zaman aslında çok da genç olmadığımı söylüyorum. Sporun beni canlı tuttuğundan bahsediyorum. Yaşımı en başta söyledim, doğum tarihimi. Evet, genç bir yaş olmayabilirim, yaşlı da olabilirim, hiçbir sıkıntı yok. Önemli olan deneyimlerinizi ortaya koyup icraata çevirebilmenin gücünü göstermektir.
Yani Tabii siyaset sorunlarımızın, pek çok sorunumuzun çıkış yolu, çözüm yolu aslında. Tabii biz zaman zaman siyasete belki bazen siyasetin bütününe tepkisel yanaşıyor genelde insanlar. Siyasetin politika, politikacı noktasında belki zaman zaman karikatürize ya da işte siyasi mizahla zaman zaman biraz mesafeli duruyor. Ama herkese ben soruyorum yani siyasete girme nedeni neden siyaset diye sormak isterim. Çünkü bu çok kolay kolay yani girilebilecek bir dünya değil açıkçası.
Evet, neden siyaset sorunuz genellikle herkes tarafından soruluyor. Çünkü bir öğretmen olarak, bir akademisyen olarak bu sorunun sorulması evet farklı bir kulvar. Lakin yaşam koşullarımız zaten aslında siyasetin içinde olduğumuzu bizim gösteriyor.
Evet.
Ben de halkın içerisinden bir insan olarak diyorum ki biz zaten siyaseti pasif olarak dışarıda yaşıyoruz. Siyasi gücün ne kadar çok fazla bir görüş alanının ve ulaşılabilirliğinin daha fazla olduğunu gördüğümüz için aslında siyasetin içerisine girmesek bile siyasinin koymuş olduğu ya da yaptırımların hepsine boyun eğmek zorunda kalıyoruz. Bir süre sonra bu eğitim camiasında da öğrencilerimizle de iletişime girdiğimiz zaman bir süre sonra şunu fark ettik. Aslında siyaset olarak baktığımız zaman yaşam koşullarının değişikliği, çocuklarımızın geleceği, sporumuzun geleceği, ekonomi düzeninin değişmesi, bunların hepsinin siyasetin aslında temel noktalarının olduğunu belirliyoruz. Çünkü siyaset aslında halkı yönetebilmek ya da halktan aldığı sorunlara ortak çözüm noktaları bulabilmek. Ben de eğitim hayatımızda öğrenci dekanlığı yapıyorum. Üniversitemiz içerisinde yer alan tüm sıkıntıları, sorunları ben kendim yönetmeye ve çözüm noktası üretmeye çalışıyorum. Ben de aslında siyasetin içerisinde siyasi olarak görünmesem de bir karar verme mekanizmasının içerisinde tek başına varım. Bundan dolayı da en azından siyasi kanadımızın da biraz daha ön plana çıkması, karar verme mekanizmasının çeşitlendirilmesi, çeşitlenen karar verme mekanizmasında da farklı çözüm noktalarını ya da çözüm odaklı çalışabilmenin daha büyük bir avantaj ve bununla beraber tabii yapmış olduğum birçok proje var. Bu projelerin de sunulabilmesi ve hayata geçirilebilmesi için siyasete atıldım.
Peki neden Yeniden Doğuş Partisi? Bu da asıl önemli bir soru. Neden Yeniden Doğuş Partisi diye?
Neden Yeniden Doğuş Partisi?
Yani yolumuz nasıl kesişti Yeniden Doğuş Partisi ile?
Uzun yıllardır zaten pasif olarak söylemiş olduğum gibi takip ediyordum. Tüm partilerin misyon ve vizyonlarını takip edebilir. Fakat bu takip ettiğim aşamada hiçbir zaman bu parti, şu parti olarak benim düşünceme uygun diye bir düşüncem olmadı. Lakin son zamanlarda Özellikle Genel Başkanımız Erhan Arıklı'nın Ulaştırma Bakanlığı'nın başına geçtiğinden itibaren yapılmış olan icraatların çok fazla ve hızlı bir şekilde ilerlediğini gördüm. Bu ilerleyen aşamada aslında benim de var olan projelerim, kadınlara, çocuklara, gençlere ve esnafa, çiftçiye var olan projelerimin hayata geçirilebilmesi konusunda büyük bir anahtar olduğunu düşündüm. Ama ben bu fikrimi kimseyle paylaşmamama rağmen bir gün Sayın Başkanım ve Genel Sekreterim aracılığıyla bir kahve muhabbetimiz oldu. Bu kahve muhabbetinde alevlendi ve ben dedim ki ben milletvekili adayı olmak istiyorum.
Siz söylediniz. Evet.
Karşılıklı istişare sonucunda. Onlar da bu konudan çok memnun olduklarını, hatta bir kadın olarak Yeniden Doğuş Partisi'nin milletvekili adaylığını taşıyabileceğimi düşündükleri için onlar da bana bir teklifte bulundular. Zaten biz de bunu istiyorduk, size teklif etmek istiyorduk ama biz kapıyı çaldık, siz açtınız cevabını da verince ben Yeniden Doğuş Partisi ile beraber devam ettim. Zaten misyon ve vizyonları bana da uyuyor.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
<clears throat> Şimdi şöyle, burada tabii çok iddialı güçlü adaylar var. Yani ülkenin yıllarca siyasetine yön vermiş iki büyük siyasi parti arasında keza yine Demokrat Parti gibi, Yeniden Doğuş Partisi gibi kilit parti konumunda bir siyasi yapılanma var şu anda burada. Meclisi aritmetik içerisinde Ulusal Birlik Partisi diyor ki bize yani 25, bizim 25 yapın, ülke siyasi istikrarına daha da güç verelim gibi bir yaklaşım var. Cumhuriyet Partisi diyor ki bizim adayımızı seçerseniz bu bir değişimin işaretidir. Demokrat Parti ve Yeniden Doğuş, yani Yeniden Doğuş 2 idi 3 olacak mesela. Demokrat Parti 3'tü 4 olacak. Bu anlamda matematiksel olarak evet belki bir sayı artar Yeniden Doğuş Partisi içerisinde ama siyasete ne değiştirir? Vatandaşa ne gibi bir farklı bir bakış açısı getirir sizin meclise girmeniz?
Şöyle ki öncelikle meclise girmem sadece Yeniden Doğuş Partisi olarak değil, bir kadın olarak girmem.
Evet, o önemli.
Evet, çok büyük bir etki olduğunu düşünüyorum.
Düşünüyorum bu arada tek kadın adayı sizsiniz galiba, değil mi?
Evet, evet.
Evet. Buyurun.
Bunun yanında 24-25 olmuş, 17-18 olmuş. Şu ana kadar yapılan organizasyonlar ya da icraatların fazlalığında 24-25 olduğunda ne gibi bir konuda değişiklik olacak ya da ne gibi bir fark olacak?
Evet.
Fakat son bir yılda baktığımızda dediğim gibi Ulaştırma Bakanlığı'nın yapmış olduğu faaliyetleri sıralarsak zaten sayfalar boyunca sürüyor. Bunları 2, 2'yi 3 yaptığımız zaman ve bir kadın olarak İşin içerisinde ve eğitimci olarak var olmam bence o ışığı biraz daha fazla yakacak ve o alanda ya da o kulvardaki çeperi biraz daha artıracak. İşte ben Yeniden Doğuş Partisi'nin içerisinde 2'nin 3 olmasının çok büyük bir avantaj ve ses getirilebilecek icraatların da ortaya çıkacağını düşünüyorum. Bunu da biliyorum. Bunu yapmak için zaten çıkıyoruz.
Yani kaç gündür geziyorsunuz, görüyorsunuz. Öncesinde de var olduğunu söylüyorsunuz. Sizce temel sorun nedir ülkede şu anda yaşanmakta olduğumuz temel sorun ve bunların tespit ettiğiniz çözüm önerileri nedir Figen Hanım?
Aslında bu konuda son zamanlarda geziyoruz, evet. Milletvekili adaylığımı koyduğum andan itibaren geri sayım başladı. Biz 55'ten itibaren saymaya başladık. Özellikle ben siyasi kanadımın biraz daha genişleyebilmesi, insanları daha yakından tanıyabilmem için 55, 54, 53 diye saydım ve şu an son 5.
Evet.
Son 5 fakat bendeki heyecan çok fazla. Eğer ki gezdiğimiz köylerde elde ettiğimiz doneler, var ettiğimiz ya da yenilediğimiz, not aldığımız noktalar, sorunlar, ürettiğimiz çözüm noktalarına ulaşabildiğimiz takdirde zaten varız. Ama elde ettiğimiz ya da köylerde, kasabalarda ya da kahvelerde ya da evlerde, kapısını çalıp girdiğimiz evlerde birçok sıkıntı var. Sıkıntıların ortak noktası ilk olarak şu anda ben öğretmen olduğum için bana bundan dolayı çok fazla feryat ediyorlar. Neden öğrencilerimiz eğitimi yarıda bıraktılar? Bunun yanında ekonomik düzen. Temel gıda maddesi alamıyorum diyen anneler babalar var. Üretim yapacak olan çiftçi benim malzemem yok ki üretebileyim, ekip biçebileyim diyor. Aslında temel sorun hepsi maddiyat. Ekonomik sıkıntıların çok fazla olduğu bir dönemdeyiz. Bunun yanında tabii ki ekonominin yükselmesi, insanların alım gücünün düşmesi ve eğitimin de yarıda bırakılıp eğitimin her şeyin temelinin olduğunu gösterirsek bunun da değiştirilebilir, düzeltilebilir olması gerekir. Bununla ilgili zaten projelerimiz mevcut.
Evet. <clears throat> Yani sporcu kimliğiniz sizce meclise ne katar, ne katabilir? Burada tespit ettiğiniz, bu noktada tespit ettiğiniz noksanlık var mıdır? Ne yapılabilir?
Şu anda zaten içinde bulunduğumuz büyük bir sorun da spor ambargoları. Biz spor ambargosunu aslında kendi içimize kendimiz yapıyoruz. Önce biz kendi içimize çözmemiz gerekiyor bu ambargoyu. Daha sonra diğer ülkelere açılabilmemiz gerekiyor. Şu anda bizi tanıyan tek ülke Türkiye. Ve Biz ikili iletişimlere girerek, örneğin handbol takımımız Kazakistan'la iletişime girdi ve oraya bir handbol takımını gönderdiğimizde oradaki sporculardan ya da oradaki kulüplerden var olan bizim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşımıza teklifler geldi. Neden burada oynamıyorsunuz? Neden bizimle beraber buraya transfer olmuyorsunuz? Neden bizimle beraber aynı kulvarda yarışmıyorsunuz diye 3 tane sporcumuzu biz şu anda oraya gönderdik. Tabii ki bunun yanında küçük sporcularımız da var, değerli antrenörlerimiz var. Bu antrenörlerimizin de önlerini açmamız gerekiyor. Ama bunların hepsi ikili iletişim aracılığıyla olur. İkili iletişimler ne kadar yüksekse spor ambargolarının çözülebilme noktaları da bu kadar yakın. Bizler aslında sporun içinde yer alıyoruz fakat yokuz. Eskiden basketbol takımları çok fazlaydı. Sahalar çok doluydu. Şu anda sahalarda hiç kimse oynamıyor. Basketbol sahalarında sadece Üniversite Spor Federasyonu yapmış olduğu aktiviteler dolduruyor. Ortaokullar, ilkokullar, liseler dolduruyor. Ama daha önceleri kulüplerimiz antrenman için talep ediyorlardı. Onların hepsi çok azaldı. İnanın ben Güzelyurt'tayım ve spor salonumuz, Güzelyurt Kapalı Spor Salonumuzun içi boş. Sadece ben kullanıyorum. Bir iki tane de jimnastik kulübü kullanıyor, sadece salonu kullanıyor. Basketbol potalarını, kaleleri, handbol kalelerini, voleybol filesini neden kullanmıyoruz? Ya da neden bir farklı bir branş, badminton neden kullanmıyoruz? Neden çocuklarımız jimnastik yapmıyor? Aslında bunun başına geldiğimiz zaman da sporun aslında kaç yaştan itibaren başladığını bilip çocuklarımıza küçük yaştan sporu aşılayabilmek, bunun da devamını yani sürdürülebilirliğini yapmamız gerekiyor. Ebeveynlerimizle antrenörlerimizin ya da federasyonlarımızın sürekli iç içe olmaları gerekiyor. Peki bizim bunu yapmamız için de en başta iletişim gücümüzün yüksek olması gerekiyor. Spor ambargolarını çözülemeyecek diye bir durum yok. İletişim olduktan sonra biz farklı farklı ülkelerle, farklı farklı Rusya'yla atıyorum, Azerbaycan'la, İtalya'yla iletişime girdiğimiz zaman zaten onlar bize gelmeyin demezler. Onlar bize gelin derler.
Yok mu bu iletişim şimdi? Yok mu sizce?
Yok, yok. Açıkçası yok yani. Yok. Şu anda bir handbol takımımızı gönderdik. Uluslararası olarak gittiğimiz tek yer Türkiye. Başka bir yere biz kulüp gönderemiyoruz.
Yani bu sadece bizim girişimimiz paralelinde bir de bir takım tabii diplomatik çaba da gerektiriyor.
Evet.
Yani bu diplomatik çabayla çözülebilecek bir sorun mudur sizce sadece?
Ben açıkçası şu anda Hırvatistan, eşim Hırvatistanlı olduğundan dolayı söylüyorum. Eşim Hırvatistanlı ve oraya ben gittiğim zaman bana oradaki insanlar, ben basketbolcu olduğum için bana diyorlar ki kulübünüz yok mu? Uluslararası bir turnuva yapalım, buraya sizi davet edelim, gelsinler. Ben oraya gittiğimde şans eseri bir ortama girmişim ve bana bunu teklif ediyorlarsa Böyle bir durumun imkansız olabileceği kanısına bence varılmaması gerekiyor. Yani var, olması gerekir. Ve olur. İstedikten sonra olur. İkili iletişim, evet, diplomatik engeller üst yönetim tarafından aşılamaz mı? Aşılabilecek durumu vardır. Bazı durumlar vardır ki paydaşlardan eşit şekilde yardım aldıktan sonra çözülemeyecek hiçbir şey yoktur. Önemli olan aslında istemek.
<clears throat> Tabii önce kendi ön ambargolarımız ifadenizde benim için kişisel olarak hep söylediğim bu ülkede sporla ilgili ya da spor yöneticiliğiyle ilgili atılması gereken en önemli adımlardan biri. Tabii takdir sizin, bu benim yorumum. Saha altyapılarının ya da işte zemin, futbolsa çim, belki parke noktasında daha çok yol almamız gerektiğini düşünüyorum. Belki siyaset bundan sonra biraz daha karar alıcı, biraz daha ekonomik hacim yaratıcı bir sürece girer.
Evet, doğru söylüyorsunuz aslında. Çok güzel bir yere de noktayı gerçekten çok güzel koydunuz. Sahamız çok az. Var olan sahalarımızın da tadilata ihtiyacı var.
Evet.
Hafta sonu bir maçtaydık ve o maça, futbol maçına gittiğimizde ilk yardım ekibi dışarıda yoktu. Amatör bir kulüp bile olsa ilk yardım ekibinin dışarıda olması gerekiyor. Her takımın var olan bir ilk yardım ekibinin dışında sağlık hizmetlerinin de dışarıdan bizim alabilmemiz gerekiyor. Fakat lig maçı olmasına rağmen bir ambulans görmedim ben. Bunun yanında saha gerçekten çok da iyi bir şekilde futbol oynanabilecek bir yapıda değildi. Sporcunun ayağını burkmasının imkanı %100. İki tane sporcu kafa kafaya çarpıştı. Sadece bir kulübün ilk yardımla ilgilenen personeli koştu. Eminim çantasında yeteri kadar ve olması gereken malzeme de yoktu. Bunun yanında seyircinin oturabileceği hiçbir yer yoktu ki maçlarımızın hepsinin seyirciye açık olması gerekiyor. Tribünün dolu olması gerekiyor. Kadınların da aynı şekilde o seyirciler tribünde kadınların da yer alması gerekiyor. Bunun için tabii ki reklamların, tanıtımların da farklı bir şekilde yapılması gerekiyor. Ama basketbol takımlarına bakalım. Basketbol sahalarımız yeterli mi? Hayır. Bizlerin de sahalarımızda eksiklerimiz var. Sahalarımız gerçekten tadilata ihtiyacı olan yerler. Fakat spora baktığımız zaman sporda sadece basketbol, voleybol ya da işte futbol olarak düşünmemek gerekir. Salon sporlarımız da var. Branş olarak baktığımız zaman judo, jimnastik, badminton, bunların hepsi salonda oynanan branşlar ve bunların da aslında revize edilmesi, değiştirilebilmesi ve yenilenmesi gereken birçok salonumuz var. Güreş Federasyonu'nda gördüm. Küçücük bir salonları var. Onların büyütülmesi gerekiyor. Keşke gönül ister ki salonlar büyüsün. Aynı anda birçok sporcu birlikte antrenman yapabilsinler, birlikte mücadele ruhunu aşılayabilsinler. Özellikle Jimnastik Federasyonu'nda şu anda Türkiye destekli büyük bir proje vardı ve inanılmaz fiyatlarla, rayiç fiyatlarla gelen bir jimnastik minderimiz vardı. Şu anda bütün kulüplerimiz, Jimnastik Federasyonu'nun altında yer alan tüm kulüplerimiz, Jimnastik Federasyonu içerisinde yer alan minderde Antrenman yapmak istiyor çünkü en iyisi, çünkü en kalitelisi, çünkü alana yönelik yapılacak olan çalışmanın en iyi performansı çıkarılabileceği bir alan. Neden salonlar büyümesin? Cep salonların yapılması gerekiyor. Sadece jimnastik değil, tüm branşlarda. Ve malzeme, materyal eksikliğinin de ortadan kaldırılması gerekiyor. Tabii ki bunların hepsi zamanla, fakat çok da kapalı değil açıkçası. Önümüz açık. Önümüz açık fakat ilgilenilmesi gerekiyor. Tek tek.
Ya Figen Hanım, bugüne dair seçmene mesajınız nedir? Bunu alalım sizden.
Seçmenin mesajım aslında ilk etapta şunu görüyorum. Seçmen küs. Sandığa gitmek istemiyor. Fakat şu an tam zamanı. Türkiye'ye gidecek olanlar gitti, yurt dışına gidecek olanlar gitti. Şu anda aslında seçmenimizin sandığa gidip oy vermesi, evet tek bir milletvekili için oy verecekler. Ama bunu da seçmenin siyasetçiye ya da siyaset yapmak isteyen insanlara küs olmaması gerekiyor. Siyasetin küstürülmesi ya da halkın siyasetçiye küsmesi demek hiçbir şekilde demokratik ya da olması gereken bir bürokrasinin olmadığı anlamına gelecek. Şu anda zaten en büyük sorunlarımızdan bir tanesi bu. Halk seçmene, milletvekiline ya da meclisteki yer alan siyasetçiye küs. Mecliste siyaset yapanlara dargın. Araları çok açık, ulaşamıyorlar. Ulaşmak için de artık geri plana çekiliyor. Yani hiçbir şekilde ulaşım konusunu ortadan kaldırmış durumdalar. Bu şunu gösteriyor aslında. Halkla meclis arasında var olan ve geleceği de çok tehlikeli olan bir sorun. Yani bu makas açık. Bir tarafta halkımız var, bir tarafta meclisimiz var. Bu meclis ve halk arasındaki makasın kapatılması gerekiyor. Benim en büyük sorunlarımdan bir tanesi ve ilk olarak çözüm yaratacağım konu bu. Bu halkla meclis arasındaki makasın kapatılması. Bunu kapatabilmek için ne gerekiyor biliyor musunuz? Halkla iç içe, o masanın etrafında halkla beraber sorunun çözülmesi gerekiyor. Ve ben şu anki var olduğum okulda da öğrencilerim sürekli benim odamdalar. Ama bir hocanın odası her zaman öğrenci mi olmalı? Hayır ya, öğretmen ya da hoca makale yazmak için ya da mail atmak için zamanı olması gerekiyor. Benim yok ama ben bundan şikayetçi değilim. Ben orada öğrenci için varım ve öğrencinin sorununu çözmek için varım. Mecliste de halkla beraber sorun çözmek için var olacağım. En büyük sorunlarımızdan bir tanesi bu. Açık ve net.
Teşekkür ederim sizlere. Başarılar dilerim.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Sandığa gidin. Sandığa gidin ve sorun çözmek için, sorunun ortadan kaldırılabilmesi için çözüm noktası üretmeye beraber yapalım. Çözüm noktasını birlikte üretip birlikte yol alalım. Umarım 25 Haziran günü mecliste o sandalye ve masada sorunları çözebilmek adına ben varım diyorum ve iddialı bir şekilde de geliyorum.
Peki. Başarılar dilerim sizlere. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Elbette meclisteki kadın aday, kadın milletvekili sayısının cinsiyet kotasına rağmen yeterli sayıda olmadığını biliyoruz. Bunun artması, daha çok kadın vekillerin siyasette yer alması, bu da en büyük biri. En azından bu süreçte tek kadın aday olarak sizlere başarılar dilerim ben. Gerçekten yani siyasette hele böyle erkek egemen bir ortam içerisinde siyaset yapmak, işte hala daha değişmeyen gelenekler içerisinde köy ziyaretidir, kahve ziyaretidir, belli başlı noktalar halen bizde bu geçmişten kalma gelenekler halen devam ediyor. Kolay gelsin sizlere. Çalışmanızda başarılar dileriz. Size ve Yeniden Doğuş Partisi'ne hayırlı olsun seçimler.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Değerli izleyenler, günü tamamladık. Yeniden Doğuş Partisi Milletvekili adayı Figen Yaman Lesinger ile günü tamamladık. Kendisini özellikle tabii ki mesleki alanda, yani spor bilimleri açısından da anlamaya çalıştık. Kadın siyaset perspektifinden de dinlemeye çalıştık. Kendine yürekten başarı diliyoruz. Her adayımız olduğu gibi. Yeniden görüşmek dileğiyle, sağlıklı kalın.